Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber 10 tane pet pot açacağım. Evet, şimdi ama videoya geçmeden önce videoya like atarsanız ve kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Daha güzel bir yere geçelim. Oturalım bir yere. Nereye otursak? Tavşanın yanına oturalım. Da buraya mı otursak? Burası tuvalet yeri mi? Öyleymiş. Daha yeni fark ediyorum. Evet. Şimdi pet potlarımıza bakalım. 10 tane pet pot var şu anda burada tam. Bakın burada zaten şey var. Şurada. O zaman ilkinden başlayalım. Sizce ne çıkacak? Ay çok heyecanlandım. Bu pet pot bir de eski petler de var. Yani bu pet pot'tan her pet çıkabilir. O yüzden çok heyecanlıyım. O zaman açıyorum. Ateş ejderhası. Bakalım petimize çıktı. Bende vardı sanırım ateş ejderhası. Bakayım. Evet, bende varmış. Olsun. Şimdi diğer petimize geçelim. Hangisini açsam? Şunu açacağım. En soldaki. Ne çıkar acaba? Bence bu sefer yaygın çıkacak. Öyle hissettim. Yaygın ya da sıra dışı falan. Öyle bir şey çıkabilir yani, bilmiyorum. O zaman açıyorum. Nadir çıktı. Tilki. Bakalım. Tilki parlıyor. Ay, alamadım elime. Elde silki hiç yoktu sanırım. Hiç hatırlamıyorum. Çok tatlı. Bakalım.
Evet, hiç yokmuş. Evet, şimdi diğer petimize geçelim. Bu. Ne çıkacak acaba? Ne çıkabilir? Bu sefer sıra dışı çıkacak bence. Sıra dışı ya da nadir. Yaygın. Yaygın çıkmaz ya. Yaygın efsanevi çıkmaz. O zaman basıyorum. Sıra dışı çıktı. Kış köpeği. Bende herhalde bir tane vardı. 2 oldu bu da. Kış köpeği arkasından şöyle şeyler çıkarıyor. O yüzden benim çok hoşuma gidiyor. Bakalım. Aa, bir tane varmış. Hiç yokmuş bende. Evet. Şimdi diğer petimize geçelim. Hemen açacağım. Karga. Hemen açınca yaygın çıkıyor. Birazcık bekleyince. Ben hep birazcık bekleyince böyle şey oluyor. Güzel petler çıkıyor. O parlak olan şeyde de oluyor. 3. seviyeyken 5. seviye için şey yapınca parlak olan petlerde bekliyorum. Bayağı bekliyorum. Sonra dokunuyorum. Parlak oluyor. O zaman açıyorum. Bakımlı köpek. Bende sanırım bayağı vardı ama bilmiyorum. Evet, <laughs> bende 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane var. Diğer petimize geçelim. Pet potumuza. 5 tanesini şimdiden açmışız. Güzel. Ay, çok sabırsızlandım. Birazcık bekleyeceğim. Evet, şimdi açıyorum. Beyaz köpek balığı. O kadar beklemem bir yaygın peti miydi? Ama bende sanırım hiç yoktu. Bakalım. Evet. Bunlardan var. Şimdi diğer pet potumuza geçelim. 4 tane kaldı.
Huysuz kedi. Öf ya. Hemen açıyorum. Karga. Bunu da birazcık bekleyeceğim. Sadece bir tane efsanevi çıktı ama en çok yaygın çıktı sanırım. Tamam. Aksolot. Petlere bakmayı unuttuk. Karga, huysuz kedi bir de aksolot. Aksolot bende vardı. Evet. Huysuz kedi de bende bayağı var. Bakın. 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane var. Bir de karga. Karga da bende bayağı var. Kaç tane? Yine 6 tane var. Evet. Şimdi diğer pet potumuza geçelim. Evet. Bu son pet potumuz olduğu için bayağı beklemek istiyorum. Evet. O zaman şimdi açalım. Ya o kadar boşuna mı bekledim ben? Huysuz kedi çıktı yine. Bugün benim en çok beğendiğim pet tilki oldu ya. Nerede o tilki? Ve bende hiç yoktu. Güzel oldu. O kış köpeği de güzeldi. Aa, bu arkasından böyle ateş mi çıkarıyor? Bir şey çıkarıyor. Parıltılar. Neyse. Yapacak bir şey yok. Ya. Bu arada tavşan evi niye kapalı hep? Tavşan evi artık hep kapalı açmıyorlar. En son sanırım Alice Harikalar Diyarı güncellemesinde geldi. Öyle bir şey. Tavşan ile çok mutlu. Diğer güncellemelerde mutsuzdu sanırım bazılarında. Evet. Ben güncelleme için yaptığım kıyafeti giyeyim. Ben güncelleme için böyle bir kıyafet yaptım. Bence çok tatlı oldu. Evet, bu sefer kendi yüzümü takmadım. Yeni gelen yüzü taktım. Böyle daha güzel oldu.
Evet, şimdi ne yapsak? Bir tane peti parlak yapmak istiyorum. Bu arada ben parlak kobra çekilişi kazandım. Huysuz kediyi şey yapmak istiyorum. Bunu. Evet. Bunu geliştirelim. Bir de huysuz kediyi koyalım. Evet.